Sen buradan neyle geldin? Uçakla mı?
Ben F30'la geldim.
Bebeği de kendine benzetmişsin zaten. Tamam mı?
Arkadaşlar çok
Araban çalışmıyor, araban.
Anlat.
Hazreti hayat ilk yaşamı.
Anlat. Küçükken kaç yaşındaydın, anlat.
Küçükken çok büyüktüm.
Küçükken çok küçüktüm. Küçükken küçüktüm.
Hep küçüğüm ana. Küçükken küçük kaldım.
Kral kardeşim.
Sarhoştum, hatırlamıyorum kardeşim.
Yani böyle bir etkinlik için teşekkür ederiz. Bütün araba severler adına ben de teşekkür ederim.
Bize verilen alanda çok güzel bir alan. Cubuk 1 Barajı'nda. Bütün vatandaşlarımızın gelip bu alanı görmesini isteriz.
Bize bu konuda yardımcı olan herkese teşekkür ederiz. Böyle etkinliklerin devamını diliyoruz. Teşekkür.
Güzel olmuş. Arkadaşlar bayağı uğraşmış. Park çok güzel çiçeklendirmişsiniz. Harika bir yer. Çok beğendik.
Aile ortamı olarak çok güzel bir yer yani. Sonuçta burası piknik alanı, aile ortamı yani.